Herkese merhaba, bugün sizlerle Samsung Galaxy A53 açılışını yapacağız arkadaşlar. Gösteriyorum. Şöyle gösterdim. Tamam. Geçelim telefonumuza. Zaten siz olmadan daha önce açmıştım A53 kamerada. Gidiyorsunuz. Hiç kasmıyor arkadaşlar. Benim telefonum kötü gösteriyor. Benim telefonum şu an A20. Diğer telefonum da A50. Bu telefonu bir çekiliş yapmayı düşünüyorum. Şu anda çektiğim telefon şu an A20. PUBG'ye çok hızlı giriyor. Hiç kasmıyor arkadaşlar. 64 GB arkadaşlar. 64 GB. 6 RAM öyle bir şey yazıyor arkadaşlar. Siz de bu videoyu beğenirsiniz. Bunu çekiliş yapacağım arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.